Kahvaltı hazırlığı.
Evet Kamil.
Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Maşallah, maşallah.
Yorumla.
Pişirip yiyeceğiz.
Keyfimize bakacağız, işimize gideceğiz diyorsun.
Aynen, aynen.
Alo, Alo çek, alo çek.
Pişirmeye devam.
Buradaki çalışmayı çeker misin?
Siz ne çalışıyorsunuz hani?
Abi kalite kontrol.
Ha, çiğ, pişmiş mi olmuş mu olmamış ona bakıyorsun.
Yapımı
Yok, Şükrü abiye laf yok.
Ateşin başına geçiyorum. Cuma'dayım.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Çalışıyor mu peki?
Çok iyi çalışıyor arkadaş.
Bir de soğancı başı var, ona bakalım.
Ona da bakalım. Ona.
Evet, bir de kontrol alalım. Soğancı başınız çalışıyor mu?
Kolay gelsin. Evet arkadaş yoğun bir şekilde soğanları doğru.
Oo, şuraya bak. Askerde bu kadar doyurdu.
Gönderdi?
Ha?
Kim beni tekrar askere gönderdi böyle?
Askerde bu kadar soydun mu?
Kimdir o? Nerede? Bak bıçağı çektim geliyorum.
İşte Şükrü abi yaptı o işi, biz değil.
Şükrü abi. Sen mi yaptın ya? Bütün her şey senin başının altında.
Abi
<laughs> Evet.
İsyan edeceğim ya.
Burada isyan var doktor bey.
Gayet hijyenik.
Reçeteyi iyi kes, buna cezayı kes.
Cezalı zaten, o yüzden soğan.
<laughs> Kokla bakayım. Oo, mis mis mis.
Adama bir çuval soğan vermişler.
Birazdan sizi zehirleyeceğim.